İzmir'de bir tiyatro topluluğu engelli vatandaşları bir salonda buluşturmak için oyunları hem sesli hem de işaret diliyle sergiliyor. Tiyatrocular oyunları işaret diline çevirebilmek için aralıksız çalışıyor.
E kız daha çok küçük. Küçük mü? He, bakamadı da başından savdı derler.
Engellerini tiyatro oyunuyla aştılar.
Beni tanımadın mı? Tanımadım.
İşitme, görme ve bedensel engellileri aynı tiyatro salonunda buluşturan İzmirli genç tiyatrocular oyunu hem sesli hem de işaret diliyle oynayarak herkesin izleyebilmesini sağlıyor.
Aramıza katılan bir bayan arkadaşımız vardı, Nazlı Özsevgin. Kendisi böyle bir teklifte bulundu. Dedi ki işaret diliyle bir tiyatro oyunu çıkarsak nasıl olur acaba? Bunun için de Tüm Engelliler Federasyonu'na danıştık tabii ki, ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Onlar da bize yardımcı oldular. Bir kurs açıldı bizim için belediye tarafından. İşaret dili öğrenmeye başladık.
Oyuncular üç aylık yoğun bir işaret dili eğitiminin ardından oyunları işaret diline çevirmeye başladı.
Sensizlik inan ki ölümden beter.
Tüm engellilerin bir arada izleyebileceği bir oyun ilk kez sergilenmesi dünyada bir ilk. Çalışmaların sonunda Masallar Ülkesine Yolculuk adlı çocuk oyunu ile Evleniyorum adlı yetişkin oyunu sergilendi.
Küçük mü? He, bakamadı da başından savdı derler.
Tiyatro ekibi başka oyunları da işaret diline çevirmek için aralıksız çalışıyor.
Gerçi bu evde yaşadığına göre çok parası vardır.
Karetta karettaların denize yolculukları sürüyor. Mersin'de koruma altına alınan karettaların sayısının elli bini bulması bekleniyor.